Bakan Bilgin'den açıklama. Emekli ikramiyesine zam yapmayan bakan sürprizi açıkladı, tarih verdi. Çalışma, Sosyal ve Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin emekli maaşlarıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Bilgin, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak. Detayları 1 Mayıs'ta açıklayacağım, dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin neden zam yapmadıklarını açıklayarak hükümeti savundu. Emekliye ödenecek meblağ, para korumalı mevduata ödenen faizden azdı, ancak bakan şu sözlerle zam yapılmamasını savundu: 1100 liralık ikramiyeyi 400 lira artırsaydık, bir kerede 10 milyar liraya mal olacaktı, tek seferlik bir uygulama olacaktı. Biz emeklilerimize tek seferde değil her zaman para vermek isteriz, bu yüzden Temmuz ayında emeklilerimize çok büyük bir ek zam yapacağız, dedi. Bakan ayrıca emekli ikramiyelerinin ödendiği tarihi de açıkladı. Bu tarihi herkes biliyordu, 27 ila 28-29 Nisan tarihlerinde hesaplara yatırıldığını belirtti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.